Sevgiallı Tarifler kanalından herkese merhaba. Bugün birlikte arpa şehriyeli pirinç pilavı yapıyoruz. Gelin birlikte bu güzel tarifin detaylarına geçelim. Afiyet olsun ve iyi seyirler dilerim. Tencereye 3 yemek kaşığı sıvı yağ alıyoruz. Ardından yarım su bardağı arpa şehriyeyi ilave edip güzelce rengi değişene kadar kavuruyoruz. Rengi değişen arpa şehriyelerimizin üzerine yıkanmış ve tuzlu suda bekletilmiş 2 su bardağı pirincimizi ilave ediyoruz. Güzelce kavuşturarak biraz kavuruyoruz. 100 milim kadar kemik iliği suyu veya tavuk suyu ilave ediyoruz. Pilavımızın tadının daha güzel olması için bir kaşık tereyağı ekliyoruz. 2 çay kaşığı tuz eklemesi yapalım. Yeterli gördüğünüz kadar ekleme çıkarma yapabilirsiniz tuz konusunda. Yaklaşık 500 milim kadar sıcak su ilave ediyoruz ve pilavımızı güzelce karıştırıyoruz. Tenceremizin kapağını kapatarak pilavımızı kısık ateşte demlenmeye bırakalım. Demlenen pilavımızın kapağını açalım ve güzelce karıştırarak nemin her bölgeye dağıldığından emin olalım. Ardından son demlenme aşaması için bir kağıt havluyla tenceremizin kapağını kapatalım ve dinlenmeye bırakalım. Pilavımız sofraya hazır. Nefis mi nefis, tane tane bu güzel pilav için tam ölçüsünde tarife uyum sağlayarak
sofralarınıza tat katabilirsiniz. Afiyet olsun.